Bazı yüzler vardır tanıdık gelir ama bazı sesler vardır ki asla unutulmaz. Nedret Güvenç de işte o seslerden biriydi. Gerçek adı Mükerrem'di. Gümrük Müdürü Baha Bey ile Rumeli göçmeni Şehriban Hanım'ın ikinci çocuğu olarak bin dokuz yüz otuz yılında İzmir'de dünyaya geldi. Ankara Devlet Konservatuvarı'nda şan ve piyano eğitimi aldı ama kalbi sahne için çarpıyordu. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İzmir Şehir Tiyatrosu'nda sahneye çıkarak tiyatroya adım attı. bin dokuz yüz ellide Yüzbaşı Tahsin filmiyle beyaz perdeye geçti. Özellikle hanımefendi ve kibar anne rolleriyle hafızalara kazındı. Yalnızca ekranda değil, radyoda da iz bıraktı. T R T radyo tiyatrolarında sayısız karaktere sesiyle can verdi. bin dokuz yüz yetmişlerde Anadolu pop tarzında iki kırk beşlik plak çıkardı. Belki beklenen ilgiyi görmedi ama sanatın her dalına olan tutkusunu gösterdi. Hayatında üç evlilik yaptı. İlk evliliği Hayri Esen'leydi. Bir buçuk yıl sürdü. Ardından yönetmen Orhon Murat Arıburnu'yla beş yıl süren bir evlilik yaşadı. Son eşi mimar Okan Bilgütay'la kırk yılı aşkın bir birliktelik yaşadı. Ünlü oyuncu Ece Uslu'nun da büyük teyzesi. bin dokuz yüz doksan sekizde devlet sanatçısı unvanına layık görüldü. Yönetmen Atıf Yılmaz onun için şöyle dedi: Bazı kadınlara aşık olmamak imkansızdır. Nedret Güvenç bu nadir kadınlardan biridir. Sahnedeki her rolü, mikrofondaki her cümlesi, yaşadığı her an zarafetle doluydu. otuz bir Temmuz iki bin yirmi birde doksan bir yaşında hayata veda etti. Geride sadece roller değil, Türk tiyatrosuna, sinemasına ve seslendirme sanatına yön veren eşsiz bir miras bıraktı.